Hepinize merhaba arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pasta yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte şu an
Arkadaşlar annem doğum günü için pasta yapacağız.
pasta yapacağız. Bir dakika.
Şimdi eşyaları sayalım.
Gelin.
Sen orayı say, ben burayı sayayım, olur mu?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar şöyle iki parça tereyağımız vardı. Bir tanesini içine koyduk.
Evet. Şöyle arkadaşlar göstereceğim.
Yeter mi?
Arkadaşlar e, bu arada şöyle üstünü e, görebileceğiniz bir kap alsanız e, daha güzel olabilir.
Şimdi elim biraz yağlandı. Kavanozun kapağını açamıyorum. Uf, açamadım.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi burada e, üç yüz milim süt koyacağız.
Evet arkadaşlar.
Koyuyorum.
Heyecanlıyım.
Şimdi bir de yarım koyayım. Evet, yeter bu kadar. Tamam, bu üç yüz milim oldu. Şimdi arkadaşlar bunu mikserle çırpacağım. Mikserim nerede? Evet. Biz bunu durduralım. Şimdi arkadaşlar bu bitti. Buraya tozu koyacağım. Toz nerede? Açalım. Bir. Ayça bana yardım eder misin?
Aa. Evet.
Şunu tut bak, düşecek o.
Wow.
Evet.
Gerçekten çok güzelmiş.
Hepsini koyuyorum. Evet. Sarı bir şey olacak herhalde, öyle düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi hepsini koyduk.
Bakın bir hepsi bitmiş mi? Evet.
Ve şimdi
Şimdi gel bunu da sen karıştır istersen.
evet.
Şimdi biz durduralım. Bu arkadaşlar üç dakikada hazır olur.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben şu yüksekleri alabilir miyim? Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu tam üç dakika kadar çırptık ve şöyle bir krema oldu. Ayça gel göstersene. Kapıyı kapa oradaki.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an benim sayemde şu şekilde bir krema oldu.
Böyle oldu. Gel bakalım sen de yakından.
Ben kremamdan gerçekten çok e, mutluyum ve tadı nasıl?
Hmm. Güzel güzel olmuş. Krem şanti gibi.
Ben de bakmak istiyorum ayrıca. Şöyle küçük tarafından.
Ee, gerçekten çok güzel oldu. Ve şimdi e, <laughs> bekliyoruz. Ben ablam gelince hemen başlatacağım arkadaşlar. Görüşürüz.
Koy. Arkadaşlar şimdi ben bunu buzdolabına koyuyorum.
Arkadaşlar ben de yemeğe devam ediyorum.
Evet.
Kremaya
Evet. Arkadaşlar e, annem bunu gösterdi nasıl şey olduğunu. Şimdi ben döküyorum biraz daha.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, kremalı olan yere geçtik.
Şuraya çok az daha koyacağım. Evet, oldu, bitti. Şimdi burası. Şöyle biraz kenarlara da mı koysak? Biraz kenar. Çok minik. Evet. Şimdi arkadaşlar e, krema.
Arkadaşlar.
Şimdi şunu seçme, evet Ayça'm, şunu seçmek istiyorum. Evet, bu daha güzel, evet. Şimdi Ayça kapıyı da kapa da annem görmesin. <clears throat> Ben halledeyim. Evet, kapsülümü aldım ve pembe renk boyam, ay krem şantimi.
Şurası. Ama şurada düzelt istersen.
Neyi?
Bak.
Bir şey olmaz o kadar. Pastacı değiliz o kadar da yani.
<laughs>
Böyle koyayım.
Evet, sanırım arkadaşlar gördüğüm gibi pastanın e, dış kremasını yapmaya çalışıyorsunuz.
Bu tabi dibi olacak. Daha şeyleri var.
Evet.
Hadi ben bunu yapayım. Sonra geçelim.
İsterseniz.
Evet, krem şantimin rengi hazır ve şimdi diplerine yapıyorum. Şöyle sıkayım, bakın. Süper. Arkadaşlar pasta mükemmel oldu. Bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, şimdi
Çok azıcık daha krem şantimi renklendirdim. Azıcık daha krem şanti yaptım. Bunu da çok azıcık yapıp bakalım ne yapacağız.
on, ondan
Görmüş olduğunuz gibi pastamızın yarısı Görmüş olduğunuz gibi pembeyle kapladım. Şimdi arkadaşlar burada beyaz e, kalandan biraz rengimi açıp bu katı çok az kaldı. iki üç kat herhalde olacak. Yapıp buraya çikolatayla annemle süsleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, sizce bu deminkinden açık olmuş mu? Biraz beyaz gibi görünüyor ama yani sizce olmuş mu açık? Şimdi ben bunu süreyim mi? Bakın. Yani şuna göre açık mı öyle düşünün. Bence açık olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şuradakine doldurayım birazcık. Devam edelim.
Ondan sonra arkadaşlar
Ayşe'cim çok uzun olacak video da.
tamam.
Gel konuş.
Evet arkadaşlar. <laughs> Birazcık saçma oldu bu tarafı. Evet şimdi arkadaşlar e, o açık renkten sonra çok ciddiyim ki aynen yazısı gerçekten yazı yapacağız arkadaşlar. Videomuzu takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada biz şimdi pastanın noktalama işaretlerini bitirdik ve şimdi e, pembe renkli çerçevemize geçtik.
Arkadaşlar nasıl olmuş? Umarım çok güzel olmuştur. Sizce nasıl?
Bence arkadaşlar çok güzel.
Buraya böyle şimdi çikolata sosuyla şey yapacağız. Ee, bu arada şu puantiyelerin hepsini teker teker ben yaptım. Bu arada teyze sen ıı, Ayça'nın pastasını yaparken o mavi noktaları koyarken bana yaptırmadınız. Bir kere yaptırdınız, o da kötü oldu. Ama Allah aşkına bir daha yaptıracak mısınız? Bir düşünün. Evet, şurada biraz şey kalmış. Bunları da bitireyim. Ayça bu arada sıkıldı.
<laughs> İki konumuz var.
Şimdi ben e, buraya bir çikolata sosu eriteceğim. Nerede o? Şunu eriteceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, ben bir bardak çay bardağına koydum sütü. Şimdi arkadaşlar pastacı kremasının yarısını dökmek istiyorum. Çünkü sadece annem yarısı için kullanacağımız için bu kadar gerek olduğunu düşünmüyorum.
Abla ne hangi neyi döküyorsun?
Şöyle çok iki buçuk bardak diyor ama ben bir bardak koydum. Şu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar.
Ve ben şunları bir dakika. Evet arkadaşlar, pastamız oldu.
Bu şekilde arkadaşlar.
Nasıl olmuş arkadaşlar? Umarım videoyu beğenmişsiniz.